Evet çocuklar, bugün sizlerle beraber 6. sınıfın birinci yazılısına hazırlık olarak güzel sorular hazırladık. Umarım sınavınızda faydasını görürsünüz. İlk olarak şunu anlatmak istiyorum sizlere. Geniş zaman konusu sınavda sorulacağı için önemli bir konu. Onu anlatayım öncelikle. Geniş zamanda S takısı diye bir şey var. S takısı. S takısının gelmesi için de 3 şart vardır. 1. Nedir? Geniş zaman olacak. 1. Geniş zaman olacak. 2. Tekil özne olacak. Tekil. Yani tek bir kişiden bahsedecek. Mesela Ali, Veli, Ayşe, Fatma, Naciye ya da he, she, it diyebilir. 3 olarak da olumlu bir cümle olması gerekiyor. Şimdi ama şöyle bir durum var. Bir tanesi değil bak. 3 şart tutarsa da 3 şart tutarsa S takısı gelir. 3 şart tutarsa yani, tamam mı? Biri tutmazsa gelmiyor. Okey. Diyelim ki 3'ü geldi. 3 şart tuttu. Ne olacak? S takısını yapıştıracaksınız. Bu ilk kural bu. İkinci olarak söyleyeceğimiz şey, tekillerde olumsuz yapmak için doesn't, çoğullarda don't ifadesi kullanılıyor. Bu şekilde bak size şu an hazırlamış, anlatmış oluyorum. Sizin de yarın cuma günü sınavınızda size soracak bu sorular.
Aynen hocam, teşekkür ederiz.
Aynısı konu size de var. Üçüncü olarak ise sorularda tekillerde does, çoğullarda do ifadesi cümlenin neresine?
Başına.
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 Güzel Ayşe. Şimdi ilk soru. Diyor ki does Ceyda play football on weekdays? Weekdays ne demek?
Hafta sonları.
Hafta içleri. Hafta sonu
Hafta içi.
Hafta içi.
hafta sonu weekend
Weekend hafta
Zile bas Enes.
hafta sonu. Şimdi hafta içinde diyor futbol oynarmış Ceyda diyor.
Weekdays hafta içi.
Şimdi soru cümlesi olmuş. Belli. Zaten soru işareti var. Bir. Do does başa gelmiş. Şimdi ikisinden birini ne yapacaksınız? Yuvarlak için alacaksınız. Ayşe, ilk soru.
Hocam tek kişi olduğu için does geliyor.
Güzel. Tek kişi olduğu için does gelecek. 2. The students demiş. Bak öğrenciler demiş. Resul.
Hocam öğrenciler çok kişi olduğu için S takısı gelemez.
Güzel. Gelmez kitap olur. Resul bu arada kaldırınca ayağa kalkmana gerek yok. Direkt yapıştır soru gitsin.
Tamamdır hocam.
<laughs> 3. Evet Yusuf.
Hocam Bülent Kazım olduğu için hocam çoğul kişiler. Hocam çoğula da don't geliyor.
Güzel. Çoğullarda ne geliyor? Don't geliyor. 4. Şaziye study ya da studies her lesson.
Ben kalk.
Şaziye kaç kişi?
Bir kişi.
2. Sude.
Hocam Şaziye tekil kişi olduğu için S takısı gelebiliyor. O yüzden studies oluyor.
Güzel. 4 studies oldu. 5. Diyor ki does he ya da do he go to dance club? Evet Enes. Does mı olur, do mu olur?
Does.
Niye does?
Tek kişi hocam.
Güzel, aferin sana. Tek kişi olduğu için does başa gelir.
Son olarak I always swim ya da swims in the ocean. Ayşo.
Hocam I tek kişi ama çoğullar tarafına girdiği için S takısı gelmiyor.
Aferin. Güzel bir not yakaladı. I öznesi tek kişi olduğu halde geniş zamanda tek kişilerin içerisinde yer almıyor. Çoğulların içerisinde yer alıyor.
Hocam şöyle
O yüzden S takısı kullanılmadı.
Nasıl
İsterseniz ikinci soruya geçelim. Saatler.
Ben göremiyorum.
Saatlerde ilk olarak bilmeniz gereken 4 tane şey var. 4 tane. 1. Past ne demek?
Geçiyor.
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 2.
Two.
To neydi?
Kala.
Kala.
Kala ya da var. Kala ya da var. 3. Quarter.
Çeyrek.
Buçuk. Çeyrek.
Çeyrek.
Evet hocam çeyrek.
Aa, vur zile be. Çeyrek dedi. Quarter çeyrek.
Hocam yarım dedim ben. Çeyrek demedim.
4. Half past.
Buçuk.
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 Şimdi bunlar 4 tane bilmeniz gereken şeyler saatlerde. Ama saatleri yaparken sıralaması nasıl yapılır onu size anlatayım. Artı koyabilirsin yanına. Heh. İsten sonra dakika gelir. Dakika.
Dakikamız varsa dakika hocam.
DK yaz. Sonra to ya da past.
Geçiyor ya da kala.
To slash past, tamam. En sonunda ne gelir?
Saat.
Saat. O istersen artıları bir yuvarlak içine al, karışmasın onlar, belli olsun. Güzel. Aferin. Anladım çok şükür. Geldik şimdi kural bu gençler. Saatler yazılırken it's önce, dakika sonra, sonra past, sonra dakika, saat en son olarak. Şimdi mesela birinci soru.
Ne kadar uzun?
A şıkkında saat kaç? Türkçe soruyorum, saat kaç?
5.
5
5.
5. Tam 5.
hocam.
Hangisi? 5.
It's time, it's 5 o'clock.
Hocam A şıkkı.
Üçüncüsü.
Hocam A, C hangisi?
Üçüncüsü hocam.
C şıkkı üçüncüsü.
It is 5 o'clock.
3 hocam, 3.
3'e ne yazacağız? A yazacağız.
A.
Yaz.
Bak gördüğünüz gibi önce saat, burada direkt saat tam saat olduğu için kural geçmiyor artık.
It's 5 o'clock.
Hocam B 1.30 1'e yazıyoruz o yüzden.
2. 1.30.
1'e yazıyoruz.
1'e yazıyoruz hocam.
Bak önce dakika yazıldı. Sonra ne yazıldı? To ya da past, en son saat. C şıkkı saat kaç? 10'a 5 var.
5 var. Hocam it's
Ten.
Önce ne it's koyacağız.
Hocam
Sonra Ayşo.
Hocam 4'e geçiyor.
4'e geliyor hocam.
Güzel, 4'e geliyor. D şıkkında saat kaç? 1'i 20 geçiyor.
1'e 20 geçiyor.
Resul?
Yusuf mu?
Yusuf.
Ha hocam. Hocam 2 olacak.
2 olacak. Saat 20 geçiyor. Neyi? 1'i. Güzel. Son olarak da Enes yapsın en zor soruyu.
E D
Ne kaldı Enes?
E.
6
Güzel. Şimdi ilk sayfayı bitirdik böyle bu şekilde.
6:45.
Gelelim ikinci sayfaya. Ayşe bu senin olsun.
Hocam ben çekiyor.
Gözüküyor mu? Bir daha bakalım. Bir indirelim şöyle biraz hafif. Tamam.
Yani maske
Hocam kalem değişikliği mi yapsak?
Yerimi kaptın ya.
Değiştirebilirsin. Kalemler orada.
Hocam heyecanlandım ya.
Yazıyor mu acaba?
Videoyu durdurdun mu?
Ben burada şey yaparım.
Kırparız.
Burayı kırparım burayı. Hiç durmasak daha iyi tabii de durmasak daha iyi.
Herkes serbest, herkes istediğini konuşabilir.
Sanırım iyi böyle.
İyi hocam, düz duruyor.
Evet. Geldik önemli kelimelere. Yummy breakfast. Yummy breakfast neydi? Lezzetli kahvaltılar.
Lezzetli kahvaltı.
Şimdi bagel ne demek?
Simit.
Simit poğaça. Güzel. Sude hızlı yazman lazım burada. Quickly yazman lazım. Çok hızlı. Butter.
Tereyağı.
Tereyağı.
Aferin. Cereal.
Bilmiyoruz hocam.
Bas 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 bas. Mısır gevreği.
Hocam biz 8 olduğumuz için bilmiyoruz.
Mısır gevreği. Cheese.
Peynir.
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 Kolay.
Egg.
Yumurta.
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 Hocam onu bilmeyen ölsün.
Fruit trees.
Meyve suyu.
Meyve
Meyve suyu. Honey.
Bal.
Bal.
Bal. S yaz yanına. Jam.
Jumbo.
Hocam.
Jambon?
Jambon. <laughs> Reçel değil mi?
No.
Jambon ne ya?
Hocam reçel değil mi?
<laughs> Jam ne demek?
Hocam reçel değil mi?
Reçel.
Reçel.
Reçel hocam.
Jambon. Tea.
Çay.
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 Cucumber.
Salatalık.
Salatalık.
Hıyar namı değer.
Hıyar.
Mushroom.
Mantar.
Mantar.
Mantar. Cips.
Cips.
Cipsi.
Gerek yok ona yazmayı. Tamam, cips.
Croissant.
Croissant.
Kruvasan.
Croissant.
Kruvasan.
Karabasan.
Kruvasan.
Karabasan mı?
Karabasan.
Kruvasan.
Ay.
Evet, devam edelim. Kruvasan. Junk food.
Abur cubur.
Abur cubur.
Abur cubur.
Like.
Like.
En olmazsa
Sevmek.
Sevmek.
olmaz.
Milk.
Süt.
Süt.
Ayran yok.
Nutrition. Nutrition ya da diyelim.
Hocam bu ne?
Meyve.
Besleyici, besleyici.
Besleyici.
Olive.
Ya.
Zeytin.
Zeytin.
Zeytin. Orange.
Portakal.
Portakal.
Portakal ve başka bir anlamı daha var.
Turuncu.
Turuncu. Onu yazmaya gerek yok.
Turuncu.
Turuncu.
Portakal yazmaya yeterli. Sausage.
Sosis.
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 Some.
Namı değer benim videom.
Biraz.
Biraz, birkaç.
Biraz. Biraz. Biraz.
Direkt Türkçe söyleyeyim, ben konuşmayayım.
Aynen.
Nefis.
Lezzetli.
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 Yummy diye okunuyor.
Yummy. Nefis değil miydi
Balık.
Balık.
hocam?
Balık.
Fish, balık.
Pirinç.
Rice.
Pirinç ya da pilav. Cheers. Toast.
Tost.
Tost.
Sos.
Salami.
Salam.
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 Şimdi soruda diyor ki bize. Ben bu normalde bu kadar sorulmaz sınavlarınızda. Bunlardan 10 tane falan yazar. Sizden böyle bir şey isteyebilirler. Besleyici, sağlıklı besleyecekler ve sağlıksız yiyecekler. Hızlı hızlı yazın bakalım. Bagel.
Buradakileri mi yazacağız hocam?
Sadece bir numarasını koydular. Simit poğaça.
Tamam hocam.
Sağlıklı.
Simit.
Sağlıksız hocam.
Poğaça sağlıksızdır.
Hocam dışarıdan almalı. Abur cubur oluyor.
2.
Allah.
1 oraya.
Butter tereyağı sağlıklı hocam.
Tereyağı sağlıklı.
Sağlıklı.
Mısır gevreği sağlıksız.
Mısır gevreği sağlıksız.
Sağlıksız.
Cheese peynir sağlıklı.
Peynir sağlıklı.
Peynir sağlıklı.
Egg sağlıklı.
Yumurta sağlıklı.
Meyve suyu sağlıksız.
Sağlıklı.
Meyve suyu sağlıklı.
Sağlık, meyve suyu sağlıksız.
Sağlıklı mı hocam?
Orijinal yaparsa meyve suyu sağlıklı.
Ama orijinal
Honey, bal, sağlıklı.
Bal.
değilse
Ona
Orijinal yapıyoruz
Jam
orijinale
biz.
sağlıklı.
girmeyeceğiz. Jam sağlıklı.
Sağlıklı. Tea sağlıklı.
sağlık.
Çay sağlıklı.
Salatalık sağlıklı.
Hıyar da sağlıklı.
Salatalık sağlıklı. Mushroom sağlıklı.
Mantar sağlıklı.
Sağlıklı. Cips sağlıksız.
Cips.
En sağlıklısı.
Sağlıksız.
Snickers tabii sağlıklıdır.
Kruvasan da sağlıksız.
Kruvasan sağlıksız.
Hocam en sağlıklısı hocam.
Sağlıksız.
Junk food zaten yazmaya gerek yok. Like yazmaya gerek yok. Milk
Süt sağlıklı.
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 Süt için büyüyün.
Nutrios yazmaya gerek yok.
Zeytin
Olive
Zeytin
sağlıklı.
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 Orange sağlıklı.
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 Sausage.
Sağlıksız.
Sağlıksız.
Balık
Fish balık sağlıklı.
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 Pirinç
Pirinç
Sağlıksız.
sağlıksız.
sağlıklı.
Sağlıklı hocam, el yapımı olabilir.
Fazlasını yersen zararlı olur.
Tost.
Tost sağlıksız.
Sağlıklı.
Sağlıksız.
Salam sağlıksız.
Salami sağlıklı.
Sağlıksız.
Sağlıksız.
Bu soruyu da bu şekilde atlatmış olduk. Geçelim bir sonraki soruya. Diyor ki boşlukları uygun seçenekleri doldur diyor.
Hocam
Birinci soru. What ne demek?
Ne demek?
Ne?
Ne?
Ne? Hocam bugünün tarihi nedir diye soruyor.
Bugünün tarihi nedir diyor. Söyle.
Şamil de bir şeyler diyor hocam. Şamil'in ne dediğini bulmamız gerekiyor. Hocam Şamil öncelikle A şıkkında saat soruyor.
Direkt cevabı söyle.
O yanlış. Hocam
Direkt cevabı ne?
hocam Bursa.
Bursa tabii ki. Mayıs'ın 4'ü diyor. Bursa olur. 2. Eşleştirmeden hangisi yanlıştır diyor. Tarih ifadesi. Tarihler binli ifadeler ya direkt thousand şeklinde söyleniyordu ya da ikili ikili okuyarak ifade edebilirsiniz. Kimse parmak kaldırmaya ben yapayım bu soruyu isterseniz.
Ya ben
Hangisi yanlıştır diye soruyor.
Hocam
A şıkkında Temmuz'un 4'ü diyor. 22.002 diyor. Doğru mu? Doğru. A gidiyor. B. Mayıs'ın 10'u diyor. Doğru. 1900 doğru. C şıkkı Mart'ın 4'ü diyor. Ocak, Şubat, Mart 4 doğru. 19, 19 19 gerisine ne yazıyor? 3.
yanlış.
Yanlış oluyor. Bakalım D şıkkına bir.
Hocam 3 yanlış.
D şıkkında diyor ki Nisan'ın 6'sı doğru.
1996.
19 19 96 doğru.
96 doğru hocam.
Cevap C oluyor.
Cevap Ceyhan oluyor.
Cevap C. Üçüncü soru. What does? Şimdi saat kaç? Direkt saat sizden direkt saati istiyor. Biri çeyrek geçiyor. Hangisi? İrfan.
A. Quarter past one.
A. Quarter past one. Güzel. Bu soruyu da hızlıca geçtik. Biz sayfamızı yanlış yapmışız. O soruları sonra yapacaktık ama önce yapmışız. Sıkıntı yok. Şimdi kelimeleri eşleştirin diyor. Bak. Always ben böyle sırayla yazdım. Bilerek sırayla yazdım. Çünkü üstteki her zaman yaptığımız şey sonraki sırayla azalıyor. Evet. Always. Hızlı söyleyin. Always.
Her zaman.
Her zaman.
Her zaman.
Genel.
Evet.
Genellikle.
Usually.
Genellikle.
Genellikle.
Denizli. Often.
Ne sıklıkla?
Sık
Sık sık.
Sık.
Ne sıklık olmaz. C. Sometimes.
Bazen.
Bazen.
A.
Ara sıra.
Ara sıra bazen.
Asla.
Never.
Never, asla.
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 Hiçbir zaman.
Yani hiçbir zaman. Asla.
Bursa.
Bursa.
Hocam hiçbir bileşik gelmedi.
Şimdi Türkçeden yazın diyor alttaki soruda. Bunlar önemli. Sınavda çıkabilir karşınıza. Hepsini bilmenizde fayda vardır. What?
Ne?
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 What ne? Why?
Neden?
Neden?
Niçin?
Who?
Kim?
Kim?
When?
Ne zaman?
Ne zaman?
Where?
Nerede?
Nerede?
Nerede ve nereye? How?
Kaç?
Nasıl kaç?
Nasıl kaç? How often? Bak bu soru güzel bir soru çıkabilir karşınıza.
Ne sıklıkla?
Ne sıklıkla?
Ne sıklıkla?
Hocam çıktı zaten bugün, biz çözdük.
Ne sıklıkla?
Çıktı zaten bugün hocam.
Ve buna cevap verirken de sıklık zarfları var şunlar. Bunlarla yana cevap verilir ya da bir kez, iki kez, üç kez, once, twice şeklinde cevapları arayın. Ayları yazalım üstüne, yazmayı çok uzun sürecek gibi bu.
Hocam yazmayalım, söyleyelim.
Söyleyelim hızlı hızlı. January, Ocak, February,
Ocak.
Şubat,
March, June, Nisan mı June?
Mart. Nisan.
Haziran.
Haziran.
April, Nisan, May, July,
Nisan. Mayıs.
Haziran. Temmuz.
Temmuz.
Bu Haziran, Bu Temmuz.
Haziran hocam. Siz yanlış yere yazmışsınız.
November, Kasım,
Kasım. Ağustos.
Eylül.
Eylül.
Ekim.
Ekim.
Ekim, Aralık.
Günlere gelelim. Monday,
Pazartesi. Salı.
Salı, Perşembe,
Salı, Çarşamba, Cuma.
Cuma.
Aa, üç gün atıyor.
Ne yaptın be hacı abi?
Thursday, Perşembe, Friday,
Ha,
Cuma.
Cuma, Cumartesi ve
Cumartesi,
Pazar.
Pazar. Gelelim bunlara. Bunları yazabilirim. Bunlar önemli. Hızlı yazın hemen. Get up, uyanmak.
Uyanmak.
Wake up da aynısı. Tik at ona. Tik.
O da uyanmak.
Ten ten koy. Ten ten'i biliyor musunuz? Ten ten vardı.
Evet hocam biliyoruz denden.
Take a nap. Şekerleme yapmak.
Şekerleme yapmak.
En sevilen şeylerden biri. Run errands. Boş işler. Yani ayak işleri yapmak. Ayak işleri yapmak.
Hocam mesela örnek olarak ne verebiliriz buna?
Mesela eve gidiyorsunuz, yarın sınavınız var. Gidip ders çalışmak yerine sen bildiğini yaz Sude. Sınav çalışmak yerine gidip televizyon izliyorsun, boş işlerle uğraşıyorsun. Senin şimdi işin de çalışmaktı.
Anladım.
Have breakfast kahvaltı yapmak, onu yazmaya gerek yok. Have breakfast kahvaltı. Lunch, öğlen yemeği, dinner, Güzel.
Öğlen yemeği, akşam yemeği.
Visit relative,
Akrabaları ziyaret etmek.
Go to school, okula gitmek.
Okula gitmek.
Ev ödevi yapmak.
Biraz hızlı gittik.
Aynen. Direkt size söyleyeyim, yazmayalım. Yani çok uzun sürecek çünkü bu.
Ev ödevi yapmak.
Aynen hocam çok uzun Evet
Do homework, Have rest, dinlenmek,
Ödev yapmak.
Dinlenmek.
Dinlenmek.
Ride a bike,
Bisiklet
Bisiklet sürmek.
Take care of,
Bilmiyoruz hocam. Enes
ilgilenmek, take care of ilgilenmek, bas bas Enes bas. Take care of flowers mesela, güllerle ilgilenmek gibi, çiçeklerle ilgilenmek. Meet friends, Brush teeth, diş fırçalama.
Arkadaşlarla buluşmak. Elleri yıkamak.
Bas sıva, bas sıva.
Aa, yapılır Yapılır mı bu arada?
Have a shower, Duş almak.
Duş almak.
Go to bed, Come back, Come ne demek?
Yatağa gitmek. Geri dönmek.
Oturmak.
Geri gelmek.
Geri dönmek.
Geri gelmek. Watch TV.
Tabii ki ben bilirim.
Televizyon izlemek.
Do shopping.
Alışveriş etmek.
Alışveriş yapmak.
Alışveriş yapmak.
Attend.
Kabul etmek.
Katılmak.
Diary.
Günlük.
Listen.
Dinlemek.
Dinlemek.
Liste.
Liste mi?
Dinlemek.
Dinlemek.
<laughs>
Oo.
Oo, olmaz ki böyle.
Ne yaptım böylesi?
Take course, ders almak.
Ders almak.
Geldi son sorulara.
Son sorulara.
Evet. 4'te kaldık.
Biz yerlerine karıştırmışız bunları.
Ceylan gets up diyor. Kaçta kalkıyormuş? Quarter to six'te.
Quarter to.
Quarter to six ne demek?
Altı çeyrek.
15'e
6 çeyrek
Direkt
6 çeyrek geçe.
geçe.
cevabını verdi ama 6 çeyrek geçe.
10. 10.
6 çeyrek geçe yok ki şeylerde.
Hocam 6 çeyrek geçiyor ki.
Bir kere 6 çeyrek geçe değil.
Hocam o.
Şu an to diyor burada.
6 çeyrek kala.
Altı çeyrek kala.
Bas Resul'e.
Ya of.
Bas.
Bas bas bas.
Ceyhan. Ceyhan hocam, Ceyhan.
6 çeyrek var. Ya Bursa Bursa Ceyhan cevap.
Ceyhan
Ceyhan
Hocam
oluyor
hocam, Ceyhan.
Ceyhan oluyor hocam
hocam ya.
kimse de
ya.
Beni şaşırtıyorlar.
karşı çıkmadı ama.
Üçünü sen
6'ya çeyrek var diyor.
Seni bir şaşırtmadım, sen kendin yaptın.
To neydi? Var demekti.
5'i ben yapayım mı hocam?
5. Evet Yusuf.
Hocam diyor ki Hasan Salih have breakfast. Hocam kahvaltı yapmak için hocam.
6'yı ben yapabilirim.
Direkt cevap söyle.
Hocam diyor ki 7'ye 20 geçe.
7'yi 20 geçe.
Hocam past geçe demekti.
Direkt Denizli oldu. Şimdi geldik. Hangisi yanlıştır diyor. January Ocak mıydı?
Hocam.
Doğru.
Evet.
April Nisan mıydı?
Evet.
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 May, March Mart mıydı?
Evet.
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 May Aralık mıydı?
Hayır.
Hayır.
Hayır hocam.
May neydi?
Mayıs.
December.
Mayıs.
Mayıs.
Güzel.
December.
Selma. Şimdi bak burada diyor every morning demiş.
Göre.
Bak her sabah demiş. Her sabah dediğine göre burada sıklıkla ilgili bir şey sormuş
Ne sıklıkla?
How often?
demiş olması gerekiyor.
How often?
How often ne sıklıkla?
How often ne demek? Ne sıklıkla demekti. Güzel.
Okumadan çöktüm.
Selin. Selin ne diyor? At the school canteen. Okul kantininde diyor.
Son 3 soruda kayıtlar durmuş, o yüzden böyle resimden göstermeye çalışayım. Şimdi 8. soruda diyor ki Selin bla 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 do you have dinner? Akşam yemeğiyle ilgili bir şey soruyor. O da diyor ki okul kantininde, at school canteen. Okul kantininde dediğine göre demek ki bir yer sorusu sormuş. Yani when ne zaman olmaz. Who kim olmaz. What ne olmaz. Where nerede demek. Akşam yemeğini nerede yedin? Okul kantininde diyor. Cevap C. Bursa oluyor pardon. 9. Geniş zaman sorusu. Nevin tek kişi olduğu için başa does gelmesi gerekiyor. Yani otomatikman cevap çıkıyor. Onu cevap verirken de no dediği için yine tek kişi olduğu için doesn't ifadesini kullanması gerekiyor. Cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor. 10. ve son soruda ise hangi ifade yanlıştır diyor. Have a rest dinlenmek doğru. Take a shower duş almak doğru. Ride a bike bisiklete binmek doğru. Do shopping havuzda yüzmek değil. Do shopping neydi? Alışveriş merkezine gitmek demekti. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği oldu. Bu şekilde ders tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sınavınızda da başarılar diliyorum. Bu ses kaydını daha sonradan yaptık. Umarım çok bozuk olmamıştır. Görüşmek üzere.